Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler, övgüler, alemlerin Rabbi Allah'adır. Rahman ve Rahim O'dur. Din gününün, hesap gününün tek hakimidir. Haydi öyleyse deyiniz. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden medet umarız. Bizi doğru yola, nimet ve lütfuna mazhar ettiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanların ve sapkınlarınkine değil. Elif, Lam, Mim. İşte kitap. Şüphe yoktur onda. Rehberdir mutakilere. Mutakiler ki gayb alemine inanırlar. Namazlarını tam dikkatle ifa ederler. Kendilerine ihsan ettiğimiz nimetlerden infakta bulunurlar. Hem sana indirilen kitabı hem de senden önce indirilen kitapları tasdik ederler. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte bunlardır Rabbileri tarafından doğru yola ulaştırılanlar ve işte bunlardır felah bulanlar. Hepinizin ilahı tek ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Rahman ve Rahim O'dur. Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, gayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukatların önünde, ardında ne var hepsini bilir. Mahlukatlar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Dinde zorlama yoktur. Doğru yol sapıklıktan, hak batıldan ayrılıp belli olmuştur. Artık kim tağutu reddedip Allah'a iman ederse, işte o kopması mümkün olmayan en sağlam kulba yapışmıştır. Allah her şeyi işitir, bilir. Allah iman edenlerin yardımcısıdır. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlerin dostları ise tağutlar olup onları aydınlıktan karanlıklara götürürler. İşte onlar cehennemlik kimselerdir ve orada ebedi kalacaklardır.
Allah'tan başka ilah bulunmadığına şahit bizzat Allah'tır. Bütün melekler hak ve adaletten ayrılmayan ilim erbabı da bu gerçeğe, aziz ve hakim, mutlak galip, tam hüküm ve hikmet sahibi Allah'tan başka ilah olmadığına şahittirler. Allah katında hak din İslam'dır. O, ehli kitabın ihtilafları, kendilerine gerçeği bildiren ilim geldikten sonra sırf aralarındaki haset ve ihtiras yüzünden olmuştur. Allah'ın ayetlerini inkar edenler bilsinler ki Allah onların hesabını çabuk görür. Buna karşı seninle münakaşaya kalkışanlara de ki, ben yüzümü, özümü Allah'a teslim ettim. Bana bağlı olanlar da ona teslim oldular. O, ehli kitapla, kitap ehli olmayan ümmilere, müşriklere de ki, siz de teslim olup Müslüman olmaya var mısınız? Eğer Hakk'a teslim olup İslam'a girerlerse doğru yolu bulmuş olurlar. Yok eğer yüz çevirirlerse sana düşen görev sadece hakkı tebliğdir. Allah kullarını hakkıyla görür. Rabbiniz o Allah'tır ki gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Sonra da arşa istiva buyurdu. O Allah ki geceyi durmadan onu kovalayan gündüze bürür. Güneş, ay ve bütün yıldızlar hep onun buyruğu ile hareket ederler. İyi bilesiniz ki yaratmak da, emretmek de ona mahsustur. Evet, o Rabbül Alemin olan Allah ne yücedir. Rabbinize için için yalvararak, başka nazarlardan uzak, gizlice dua edin. Gerçekten o, haddi aşanları hiç sevmez. Islah olmuş ülkeyi ifsat etmeyin. Hem endişe hem de ümit ile ona yalvarın. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti iyi kimselere yakındır. De ki, dua ederken ister Allah, ister Rahman diye hitap edin. Hangisini deseniz en güzel isimler hep O'nundur. Namazında sesini pek yükseltme ama iyice de kısma. İkisinin arası bir yol tut. Her türlü hamd o Allah'a mahsustur ki asla evlat edinmemiştir. Hakimiyetinde hiçbir ortağı yoktur. Acize düşüp de bir desteğe muhtaç olmamıştır. De ve tekbir getirerek onun büyüklüğünü ilan et.
Büyük Allah'tır. Her türlü hamd ona mahsustur. Tesbih ve hamdü senalarla anılmaya layık yegane zat da yine O'dur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin ederim o saf saf dizilenlere, sevki idare edip men edenlere, kitap okuyanlara ki sizin ilahınız bir tek ilahtır. O hem göklerin, yerin ve ikisi arasında olan bütün varlıkların hem de güneşin bütün doğuş yerlerinin Rabbidir. Biz dünyaya en yakın semayı yıldızlarla süsledik ve orayı her türlü şeytandan koruduk. Onlar meleği alaya yükselip dinleyemezler. Çünkü her taraftan bombardımana tutulurlar. Dinlemeye kalksalar kovulup atılırlar. Hem onlar için devamlı bir azap vardır. Şayet içlerinden birisi bir söz kırıntısı kapmayı başarırsa derhal yakıcı ve delici bir ışın onu kovalar. Onlara bir sor bakalım. Kendileri mi yaratılışça daha güçlü kuvvetli yoksa bizim diğer yarattıklarımız mı? Doğrusu biz onları yapışkan bir çamurdan yarattık. Ey cin ve ins topluluğu! Yapabilirseniz haydi göklerin ve yerin sınırlarını geçin bakalım. Ama geçemezsiniz. Ancak üstün bir güç, kuvvetli bir delil ve ilimle geçebilirsiniz. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Üzerinize ateşler, duman alevleri gönderilir de artık kendinizi savunamazsınız. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Ey Rahman ve Rahim Allah'ım! Güzel isimleri şefaatçi yaparak sana sığınıyor, sana yalvarıyor, senden yardım dileniyor ve senin huzurunda tazarru ile yana yakıla içimi döküyorum. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.